Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde uzunluk ölçüleri konusunu ele alacağız. İkinci sınıf olmanız sebebiyle uzunluk ölçülerini önce standart ve standart olmayan uzunluk ölçüleri olarak ikiye ayırıyoruz. Standart olmayan ölçü aletleri kişiden kişiye uzunluğu değiştiği için sonucu kesin değildir. Standart olmayan uzunluk ölçüleri neler olabilir? Parmak, karış, kulaç, ayak, adım. Bakın, parmakla ölçüm, karışla ölçüm, kulaç, iki adım ve ayak. Niye standart sonuçlar kesin değildir? Çünkü adımı büyük olanların ya da adımı küçük olanların ölçüsüne göre ölçü değişebilmektedir. Bir yeri ölçtüğümüzde küçük bir çocuğun adımı kısa olduğu için 10 adım gelebilir. Büyük bir insanın adımı 5 adım uzun olduğu için orası 5 adım gelebilir. Yani kişiden kişiye sonuçlar değiştiği için bunlara standart olmayan uzunluk ölçüleri diyoruz. Ve bunların sonucu da kesin değildir. Bu yüzden standart ölçü aletlerine ihtiyaç vardır. Uzunlukları ölçmek için kullandığımız standart ölçü aleti birimi metredir. Ve kısaca M harfiyle gösterilir. Küçük m ile gösterilir. Değişik türde metreler vardır sevgili öğrenciler. Neler olabilir bunlar? Bakın, cetvel bir yaklaşık 15 santimlik, 30 santimetrelik cetveller vardır. Mezura vardır, bükülüp sarılabilen. Katlanır metreler vardır. Şerit metreler vardır. Bunlar metrenin değişik ebatlarda ve uzunlukta ölçüleri kullanmak için kullandığımız türleridir. Metreden kısa ölçüleri kullanmak için, uzunlukları ölçmek için ise santimetre kullanırız. 1 metre 100 santimetre eder ve 1 metre içerisinde 100 tane santimetre vardır. Santimetre İngilizce centimeter karşılığı olan cm kısaltmasıyla kullanırız. Yani santimetrenin kısaltması cm'dir.
1 metre içerisinde 100 santimetre vardır. 100 santimetre de 1 metreye eşittir diyebiliriz. Peki 1 metre 100 santimetre ise 2 metre 200 santimetre, 4 metre 400 santimetre, 6 metre 600 santimetre, 1 metre 30 santim nedir? 1 metre 100 ettiğine göre üstüne 30 ekliyoruz. 130 santimetre. 1 metre 80 santimetre neye eşittir? 1 metre 100 santimetre için üstüne 80 ekliyoruz. 180 santimetre. 2 metre 50 santimetre neye eşittir? 2 metre 200 santimetre ettiği için üstüne 50 santimetre daha ekliyoruz. 250 santimetreye eşittir diyebiliriz. Yarım metre sevgili öğrenciler 50 santimetredir. 2 tane yarım metre ise 100 santimetre yani eşittir 1 metre eder. Standart olmayan ölçme araçları mesela adım. Bir adım attığımızda öndeki ve arkadaki ayağımız arasındaki mesafe, yani şu araya adım diye ölçüyoruz. Ayak. Ayaklarımızı baş parmağımızdan topuğumuz arasındaki mesafeyi ayak ölçüsü diye ele alıyoruz. Kulaçsa kollarımızı yanaştığımızda iki parmak ucumuzun arası bir kulaç gelir. Karış ise baş parmağımızla serçe parmağımız arası bir karış gelmektedir. Parmak ise gördüğünüz gibi parmağımızın eni kadar bir ölçüdür. Biraz önce de ele aldığımız 1 metre 100 santimetreye eşittir ve metrenin değişik türlerde şerit metre ve mezura gibi türleri de bulunmaktadır. Demek ki bir yeri ölçmek için kesin sonuç almak istiyorsak standart ölçme aracı kullanmalıyız. Bu da standart ölçme aracı da metredir diyebiliriz. Birkaç örnek yapalım. Aşağıdaki standart olmayan ölçme birimlerinin adını yazalım diyor. Bu neydi sevgili öğrenciler? İki kol arası kulaç, burası ayak, burası adım, parmak ve karış. Aşağıdaki nesnelerden 1 metreden uzun olanları işaretleyelim. Şöyle nesneleri inceleyelim. Tahmin yürütüyoruz. 1 metre. Yani 1 metre neye eşitti? 100 santimetreye.
Kalem olabilir mi? Hayır. Çok küçüktür. O santimetre ile ölçeriz. Makas santimetre ile ölçeriz. Çanta santimetre ile ölçeriz. Ağaç çok büyüktür. 1 metreden çok büyüktür. At 1 metreden çok büyüktür. Araba 1 metreden büyüktür. Ev 1 metreden büyüktür. Sokak lambası da 1 metreden büyük olabilir. Evet. Diğer bir örneğimize geçelim. Aşağıdaki nesnelerden 1 metreden kısa olanları işaretleyelim. Sınıf tahtamız, yazı tahtamız büyüktür, olamaz. Uçak büyüktür, olamaz. Fil çok büyüktür, olamaz. Cep telefonu, vida, ayakkabı, ataş ve kitap 1 metreden kısa ve santimetre ile ölçülebilen nesnelerdir. Evet. Şimdi başka nesneleri ölçelim sevgili öğrenciler. Bakın burada bir cetvel var. Üzerine değişik nesneler konmuş. Kibrit cetvelin üzerine konarak uzunluğu ölçülmüştür. Uzunlukları ölçerken başlangıcı 0 alıyoruz ve bitiş noktasına bakıyoruz. Sıfırdan bitiş noktasına kadar ölçtüğümüzde kibrit 5 santimetredir deriz. CM santimetrenin kısaltmasıdır, unutmayalım. Şimdi gelelim. Bakın burada bir iğne var. Sıfırdan başlamış, burada bitmiş. Kaçmış? 3 santimetre. Silgimize bakalım. Sıfırdan başlayıp kaçta bitmiş? 4'te. Silgimiz ise 4 santimetredir. Balık ne kadarmış? Balığın burnu sıfırdan başlıyor, kuyruğu 9'da bitmiş. Balık ise 9 santimetreymiş. Değişik sorular var burada sevgili öğrenciler. Bunlara da bir bakalım isterseniz. Yine elimizde 20 santimetrelik bir cetvel var. Bakın sıfırdan 20'ye kadar ve üzerlerine alfabemizin harflerini koymuş. Bize bu harfler arasındaki uzunlukları soracak şimdi. A ve H noktaları arası kaç santimetredir diyor. A ve H'yi A'dan H'ye kadar. Bakın A'dan H'ye kadar kaçta bitiyor? 9. 9 santimetredir. C ve K noktaları arası uzaklık kaç santimetredir? C'den başlıyoruz K'ye kadar. Sayalım isterseniz. C'den başladığımız için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'de bitiyor. Arası 11 santimetreymiş. Gelelim bu diğer soruya. D ve F arası uzaklık kaç santimetredir? D ve F. D, F.
Çizelim D'den F'ye kadar. Kaç santimetredir? 1, 2. 2 santimetredir. J ve M noktaları arası uzaklık kaç santimetredir? J ve M'yi alalım. J'den M'ye kadar. Sayalım. 1, 2, 3. 3 santimetreymiş sevgili öğrenciler. E ve N noktaları arası uzaklık kaç santimetredir? E ve N. E'yi şuradan aşağı indirelim. N'ye kadar gidelim. Şimdi N'ye kadar sayacağız sevgili öğrenciler. Ya da şöyle örüntü dalgası gibi dalga yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 santimetreymiş. E ve N arası ise 11 santimetre. F ve R arası noktaları arası uzaklık kaç santimetredir? F ve R noktaları arasını soruyor. F ve R. F'den R'ye kadar gideceğiz. Yani en sona kadar gideceğiz. Şuradan alttan yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. R 14'te bitiyor. 14 santimetreymiş. Devam ediyoruz. Uzunluk ölçüleriyle ilgili boşluk doldurma yapalım. Boşluk dolduracağımız zaman kullanacağımız kelimeler üstte yer alıyor. Boşluklara doldurdukça kelimelerin üstünü çiziyoruz ve bize kalan kelimeleri daha sonra rahatlıkla doldurabiliriz. Uzunlukları her zaman aynı sonucu bulabilmemizi sağlayan nokta nokta ile ölçeriz. Evet. Her zaman aynı sonucu bulabilmemizi sağlayan nedir? Metredir, değil mi? Metre her zaman bize aynı sonucu verir. Metre kısaca nokta nokta harfiyle gösterilir. Bakalım hangisi? CM mi? M mi? M değil mi? Evet. M harfiyle gösterilir. Metreden daha küçük uzunlukları ölçmek için nokta nokta kullanılır. Hangisiydi? Bunu daha önce söylemiştik. CM yani santimetre diyoruz. Santimetreyi kısaca nokta nokta harfleriyle gösteririz. Neydi bu? Yine aynı CM'yi kullanıyoruz. CM harfleriyle gösteriyoruz. 1 metrenin içinde nokta nokta santimetre vardır. Kaç santimetre vardı? 100. 100 santimetre vardı. 100 santimetre nokta nokta eşittir. Ne eşittir? 1 metreye. 1 metreye eşittir. 1 metre eşittir nedir? 100 santimetredir. Yarım metre nokta nokta santimetredir. Ne kadardı yarım metrede? 50 santimetredir. Evet. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler sevgili öğrenciler.